Ya abim ne diyeceğim ben şimdi ya?
Açma.
Ne yalan bulup söyleyeceğim?
Aç. Ne olacaksa olsun.
Alo. Ha abi. Aradı mı? Ha konuştunuz yani. İyi. İyi tamam anladım. Tamam abicim. Hadi oldu çöz.
Ne olmuş?
Abim aramış. İşlemleri yapıyorum sorun çıktı falan demiş.
Canı çıkasıca. İşlem yapıyormuş ha. Nasıl da uyutuyor çocuğumu ya. Bilmiyor babanın gördüğünü. Rahat rahat atıyor yalanı. Gelince bize de aynını söyleyecek. Tabii gelebilirse.
Bir de polisi ayağa kaldıracaktınız. Gördünüz işte.
Gerekli birimlere haber verdim. Eski dolaştığı yerleri, eski görüştüklerini bir bir yoklayacaklar.
İnşallah başına kötü bir şey gelmemiştir. Çok geç olmamıştır inşallah.
Aklına hemen kötü şeyler getirme. Belki de gerçekten eski bir arkadaşını görüp arabasına binmek zorunda kalmıştır.
Aha.
İnşallah.
İyi, beni haberdar edersiniz.
Tabii.
Hadi canım. Kadir arıyor. Efendim Kadir.
Ya abim aradı şimdi konuşmuş Lale ile.
Öyle mi? Lale ile konuşmuşlar.
Ben aradım gene ama kapalıydı.
Ha.
Ya Halil, Menekşe'ye bir şey söyleme ama bu kız bizi uyutuyor ben sana söyleyeyim.
Tamam tamam anladım. Evde görüşürüz.
Tamam hadi çöz.
Neredeymiş?
Hiç Yusuf'la konuşmuşlar da onu söylüyor. Mesele yokmuş. Neyse. Sizi de meşgul ettik.
Olur mu öyle şey canım? Sizi görmüş oldum. Güle güle Menekşe.
Hoşça kalın.
Yine de bir terslik olursa konuşuruz.
Teşekkürler. Gel. Şey, öbür meseleyle ilgili diyorum. Adli tıptan sonuç ne zaman çıkar?
Belli olmaz. Onun için de ararım.
Tamam.